Evet, yine bir Hearts of Iron 4 videosuyla karşınızdayım. Bugün Türkiye ile Osmanlı modunu, yani Osmanlı modu değil de daha doğrusu DLC ile geldi. Bosporus DLC ile gelen Osmanlı fokusunu şey yapacağız, deneyeceğiz. Ben zaten çok önceden denemiştim de şimdi biraz da daha farklılıklar olmuş. İlerleyen dönemlerde göreceğiz. Yine kendim seslendiriyorum videoyu çünkü Hearts of Iron 4 videoları çok böyle uzun oluyor. Mesela bu video yaklaşık bir saat oldu çekimi. Ama siz şu an 10 dakika izliyorsunuz. Hızlandıra hızlandıra yapıyoruz yani böyle bir şey. Arkadan seslendirince daha kısa oluyor. Evet, Türkiye ile ilk başta ayarlamanız gereken şeyler ekonomi falan olarak işte political advisor'lar, political şeyler, political puanla advisor alıyorsunuz. Bir tane consumer goods eksi %5 veren advisor var. Bir tane de Civilian Factory basım hızını arttırıyor. %10 herhalde. Evet. Onu alıyorsunuz advisor'lardan. Bir de şeyde işte bakalım, evet. Focus'lara gidiyoruz. Bu arada Focus'lardan Integrate İş Bankası falan gibi bir şey olacak. Onlara gideceksiniz. Yani etatizm tarafına gitmeyeceksiniz. Sol taraftan gideceksiniz Focus'a. Bu arada ben oyunda şeyi açmadığım için, Historical AI Focus'u açmadığım için şu an Almanya şey gidiyor, tarafsız falan gidiyor. Kaiser yolu gidiyor. O yüzden isyanı falan bitirdi şu an mesela. Rusya'da falan da isyan çıkacak. Evet. Bu Boğazlar Sözleşmesi'ni, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni şey yapacaksınız. İmzalarken işte biraz böyle agresif bir tavırda yapacaksınız ki Sovyet Rusya kabul etsin. Yoksa kabul etmiyor. Agresif tavırda yaparsanız zaten şey de oluyor. Stability de geliyor. Evet, Demokrat Parti başa geçti şu an. Atatürk gitti. Demokrat Parti'de de şeyi seçeceksiniz. İslam yolu, işte şu Osmanlı yolu tarafını. O zaman Adnan Menderes geliyor. Celal Bayar'ı seçmeyeceksiniz. Celal Bayar şey Demokrat yolu. Tam Demokrat yolu. Adnan Menderes ama Osmanlı modu. Osmanlı tarafı. Yani. Adnan Menderes seçeceksiniz. Oradan bu arada kararlar, decisions kısmından da şeyleri yapacaksınız. Şu tank işaretli olanları yapmayın. Onlar Kemalist bölgeleri arttırıyor. Sizin zararınıza oluyor bunlar. Yani şey Osmanlı modu, Osmanlı yolu gittiğimiz için Zararınız oluyor eğer Kemalist yollar artarsa. O kararlar kısmından 100 political power'lık şeyler var. Evet, gördüğünüz gibi şu an mesela kullandım. 100 political power'lık Osmanlı tarafına şey yaptıran, Osmanlı tarafını oyunu arttırıyor işte. Antalya artık mesela Osmanlı tarafını istiyor. Öyle mesela bütün şeyleri arttırırsanız öyle iç savaşta çok yararınız olacaktır. İç savaş çıkacak. Eğer ne kadar çok Osmanlı taraftar olursa siz de o kadar büyük ve askeri çok olarak başlıyorsunuz. Bu arada asker demişken şey aklıma geldi. Şeydeki oyunun ilk başında divisionlarınızın içinde bir tane tank division olacak. O tank division'ını şeye çevirin. Piyadeye çevirin. Çünkü o tank division'ı garanti şeyleri gidiyor. Karşı tarafa gidiyor. Karşı tarafta da tank division olması sizin için dezavantaj tabii ki. O tank division'ını iç savaştan önce hemen şeye çevirin. Piyadeye çevirin. Zaten az bir iç savaş çıkıyor. Çok küçük bir iç savaş çıkıyor. Eğer şeyleri ayarlarsanız. Benim dediğim o decision kısmından şeyleri ayarlarsanız çok kısa bir iç savaşla hemen kurtarabiliyorsunuz. Yani kolay aslında. Yok, iç savaş da kolay oluyor. İspanya'da kadar zor olmuyor. İspanya'da çok zor iç savaş var. İspanya'daki kadar zor olmuyor. Çok kolay bir şekilde yeniyorsunuz. Amerika falan Alf Landon'u geçirmiş başa. Normalde Roosevelt olması gerekiyordu. İşte Historical AI'yi açmıyorsanız böyle oluyor. Bir de borçları falan ödeyin. Borç fokusu var. Ona girince 120 120 artı 120 240 political power'a borçlar ödeniyor. O da bir 100 gün falan herhalde sürüyor. 100 günden fazla sürüyor gerçi. Hatay falan gidiyoruz. Hatay'ı alıyoruz şimdi. Fransa'dan anlaşmayla. Ondan sonra iç savaş tarafına gideceğiz. İç savaş tarafına gidince, evet, şu an iç savaş fokusuna gidiyoruz. Hadi bakalım. Yılda 38 olmuş. Bu arada dünya tansiyonu %50. Normalde imkansız böyle bir şey olması. Ama işte Historical AI'yı kapatınca şey oluyor. Diğer ülkeler biraz böyle değişik davranmaya başlıyor işte. Aynı Almanya gibi mesela. Almanya normalde Hitler yolundan gitmesi gerekiyordu. Ama işte Kaiser yolundan gidiyor. Evet, iç savaş başladı gördüğünüz gibi. Trabzon'da da çıkıyor. Trabzon, İzmir, İstanbul, Edirne. Bu bölgelerde çıkıyor iç savaş genelde. Eğer şeyi ayarlarsanız. Benim dediğim decision'ı ayarlarsanız. Uçağı da verdim.
Hadi bakalım. 13 Division İzmir tarafına gönderdim. 3 Division İstanbul tarafına da gerçi 5 oldu orası. Şeyden aldım. İzmir tarafından aldım, elimle elle yönettim. İstanbul alınca başkent Trabzon oluyor. Trabzon tarafını da bastıracaksınız. Ondan sonra hemen bitiyor zaten. Yani bitti şu an mesela gördüğünüz gibi. Çok hızlı bitiyor. 2K silah geldi envantere. Çok yani karlı bir iş oluyor. 2K silah bayağı işinize yarar. Sonra fokuslara gitmeye devam ediyorsunuz. Yine en soldan. En soldaki fokuslara gidiyorsunuz. Yavaş yavaş şimdi Osmanlı kurulmaya başladı. Zaten geçici hükümet var şu an başta. Geçici hükümetten sonra Abdülmecit geçecek başa. Abdülmecit geçecek. Evet. Bakalım. İç Savaş'tan sonra zaten çok bir sıkıntınız olmuyor. Fokuslara gidiyorsunuz. Abdülmecit'ten sonraki fokusta şey var. Yunanistan Savaşı fokusu. O Yunanistan Savaşı fokusunu ikinci bölüme bıraktım. 10 dakika bu bölüm bayağı gayet yeterli bence. Yani çok fazla olup da sıkmak istemiyorum çünkü. Diğer şeyi diğer videoda yani Yunan Savaşı falan, Yunan Savaşı, Bulgar Savaşı, bölge ele geçirme diğer videoda. Ama Osmanlı'yı kurma bu videoda. Bu videoda tam Osmanlı'yı kuracağız ve kapatacağız bu videoyu. Birazdan da Abdülmecit geçecek basıyor zaten. Şu an Kemalistleri azaltıyoruz. Kemalistler çünkü Kemalist bölgelerde fabrika basımızı falan azalıyor. Askere gelecek nüfus da azalıyor. Bayağı azalıyor. Bu arada ben bunda çok şaşırmıştım. Konya Kemalist oldu. Normalde hep Konya şey oluyordu. Osmanlı tarafında oluyordu. Bu sefer Kemalist oldu Konya. Bayağı şaşırdım. Yani İç Savaş'a katılmadı ama yine Kemalist bölgelerden birisi oldu. İç Savaş'a katılmaz yani normal. Burada hemen Fall of London, Fall of Rome geldi. Roma düştü diye. Ben hemen baktım orada İngiltere Roma İtalya ile savaşıyor. İtalya'da Çin, Japon'un ittifakına girmiş. Japonya'nın ittifakına girmiş. Yani çok değişik şeyler oluyor dünyada. Historical kapatınca değişik şeyler oluyor. Almanya demokrat olmuş mesela. Demokratik Almanya. Normal Almanya kurulmuş. Sovyet şeyi diyor. Normal Rusya'yı kurmaya gidiyor. Ukrayna falan çıkmış yani. Değişik oldu. Azerbaycan gelecek birazdan mesela. Yani çok değişik şeyler oluyor. Evet, Azerbaycan da geldi. Fokuslara gidiyoruz. Buradan sonra İç Savaş'tan sonrası zaten full fokus gitme. Abdülmecit fokusundan sonra da Yunan'la savaşma fokusu var.
O Yunan Savaşı'nı da ikinci bölüme bıraktık. Bakalım. Evet, son fokusa gidiyoruz. 70 gün. Return of the Sultan. Evet. Devam ediyoruz. Sultan fokusuna gidince şu an Abdülmecit gelecek. Bu arada Türkiye'de şey var. Bu borçları kapatınca keçi ticaret diye bir şey var. Onu alıyorsunuz endüstri şeyinde. Şu Research and Production'da, endüstride, evet, gösterdi, şu an gösterdiğim keçi ticaret alıyorsunuz. Bu bayağı iyi buff veriyor. Diğerlerinden daha iyi buff veriyor yani. Production efficiency falan veriyor. Construction speed falan çok iyi bufflar bunlar. 250 pp. Yani bunu alıyorsunuz. Bu bayağı iyi Türkiye için. Çok kişi alıyor zaten. Evet, aldım. Hadi bakalım. 5 gün kaldı Sultan gelmesine. Sultan gelince zaten geçici hükümet gidecek. Abdülmecit gelecek. Evet, gördüğünüz gibi başkent Konstantiniye oldu tekrar. Abdülmecit, ikinci Abdülmecit. Bundan sonrası da işte Bulgar'a saldırma işte falan. Yunan'a saldırma gibi bir şey. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.